Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda size çok enteresan bir şeyden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere ne yapıyorduk? AG toplayıp işte amblem alıyorduk. Amblemle de Destan Set Mythic Force'tan alabiliyorduk bedavaya. Bu AG kasma taktikleri falan kanalda göstermiştim. Şimdi oyunda biliyorsunuz kristaller var ekstradan. Kristallerle alakalı bedavaya alınabilecek birkaç şeyler oyuna ekleniyor gibi. Bunun içinde yükseltilebilir silahlar da var. Düşünün artık. Yalnız yükseltilebilir silah kısmı daha da enteresan. Oyunda farklı şeyler olacak gibi gözüküyor. Bugün ondan bahsedeceğim size. Videomuzun açıklama kısmında International TV WhatsApp kanalımız var arkadaşlar. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Orada da yani şu an 1150'ye doğru gidiyoruz. Yavaş yavaş 2000'e doğru gideceğiz gibi gözüküyor. Discord'da açıklamada var. Oraya da gelebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz YouTube bildirimleri problem olabiliyor. Videolarımızı falan oradan da ekstra paylaşıyoruz. Oradan da haberiniz olabilir videolardan. Şimdi buna geçmeden önce hemen şöyle popülerlikleri bir okuyalım. Kimler popülerlik atmış? Fırtına, Rooster, bunlar bizim arkadaşlar. Devam edelim. Zafer, Dextro'yu okuyalım. SpaceX var. Diğerleri de bizim arkadaşlar. İsmi gözükmeyenler varsa da onlara da çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi birincisi şu. Elimde gördüğünüz mesela AKM silahı değil mi? Bu silah yükseltilebilir bir silah değil. Veyahut da işte şu silah, sezon silahı olmayabilir ama mesela şu silah. Hani görünüş olarak güzel bir silah. Şu da bayağı iyi bir silah ama yükseltilebilir silah değil arkadaşlar. Bu silahlar yükseltilebilir olma ihtimali var. Öyle bir paylaşım var. Ondan bahsedeceğim size. 5 seviye oluyor ve silahta tabii ufak bir yine değişiklikler oluyor. Ayrıyeten oynayabiliyorsunuz, canavar kamyon geldi. Onunla alakalı bir olay var yine bedava almayla alakalı yeni canavar kamyon. Bu arada benim Groza niye deseni durmuyor? Mesela burada da sallıyorum şu Groza örnek veriyorum. Mesela siz hangi silah deseniniz var? Hangi silahın yükseltilebilir olmasını isterdiniz mesela? Onları da yorumlara yazabilirsiniz. Tamam mı? Şimdi hemen şöyle bir şu kısımdan hani silaha daha yakın gösterip size olayı anlatacağım. Şimdi ben AK'yi şuraya ekledim. Abi bak şimdi. Yükseltilebilir AK bu şekilde gözüküyor. Görüyor musunuz? Ortasında mavi bir şey var. Ön taraftaki şu siyahlık kalbin etrafı kırmızı olmuş. Soldakinde sarı. Arka kalpte de kırmızılı var. Ve bu 5 seviye olarak gözüküyor. Hemen onu da göstereyim. Şöyle. Sea Dragon AKM. Sea Dragon AKM diye bir AKM var mı bilmiyorum ki. Yani ben bulamadım. Şu anki görüntüsü bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Birincisi bu. Tamam mı? Bir diğeri de Aracımız. Şöyle bir araç var arkadaşlar. Gelecek diye gözüküyor. Şuradan da seçili kısmından da görebiliyorsunuz. Dragon Monster Truck. Bunun da ismi bu şekilde gözüküyor. Peki bunlar ne kadar? Kristal olarak da arkadaşlar, yani AK 200 kristal olarak gözüküyor. Tabi yeşil kristal gözüküyor burada. Araçta 120 kristal. Yani şuraya geldiniz. Şimdiden kristal biriktirmeye başlarım bence. Şu ödülleri almaya geldiğimizde buradan alınacak şeyler. Tabi yeşil kristal bölgesi farklı ama globale gelecek deniyor arkadaşlar bu. Ekstradan da hemen şöyle bir şey göstereyim. Paylaşım da bu şekilde. Mart 15, Nisan 14 arası gelecekmiş. Yeşil kristalli bölgeye. Ama globale gelecek deniyor. Yani bize de büyük bir ihtimalle gelecek deniyor. Ve buradan silahlar gördüğünüz gibi AKM yükseltilebilir oluyor. Bunu da bu şekilde alabilecek gibi gözüküyor. Yani 3.1 güncellemesine denk geliyor arkadaşlar. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? İstediğiniz elinizdeki hangi silahların yükseltilebilir olmasını isterdiniz? Bununla beraber büyük bir ihtimalle kristal etkinlikleri de artar diye düşünüyorum arkadaşlar. O zaman yeni güncellemeyle beraber 3.1'de tabii. Yani 6. yıl dönümünde. Evet, bugünkü videomuzun konusu buydu. Umarım sizin için bilgilendirici olmuştur. Şimdiden kristallerinizi bence harcamayın derim. Geldiğinde göreceğiz nasıl olacak. Hani gelecek mi gelmeyecek mi, böyle bir paylaşım var. Onu da söylemiş olayım. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriş yaptık. Abi şöyle parkurdayız. Hadi başladık. <laughs>
Bu muydu? Abi hile ya.
Hayır hayır bak. Allah bak <laughs> Evet, ilahi adalet.
Hayır <laughs> ben de ona geldim.
<laughs> Geri döndürdü beni.
Hile var hile.
Gene bastım ona. Başka daha varmış.
Bak motoru aldılar.
Adamlar motor aldı gidiyorlar ya.
Motoru aldı ya. Çok geride kaldık ya.
Ya yeter şu.
O uçan Poyraz mı?
Benim abi de duvarlar kırılmıyor ya.
Kırılır ya, niye kırılmasın? Evet, yakaladım sayılır bu sefer.
Anam tuzağa yakalandım ya.
Anam ben.
Ne yapıyorsun? Ay, <laughs> düştüm ya. <laughs> Var ya.
Aa tuzak.
Binmeyeyim diye şey yaptı ya.
Yeşileyim.
Aynen, anladım zaten onu.
Tuzağın ne işi var burada?
Ay, ay, ay.
Hayır.
Poyraz geçti mi sen?
Yok abi, arkadayım daha ya.
Kim var önde?
Geliyorum.
Önde kim var?
Ne varsa.
Ben mi varım şu an?
Aynen.
Vay acı. Yine geçiyorum ha. Yok lan. Allah.
Lan. Ağzını kırdım ya.
He? Burada şeye basmamak lazımmış ya, kontrollere.
Ya dedi.
Tamamdır. Hayır ya. Şurası gıcık abi ya. Aa, Arif düştü.
Hayır ya.
Allah, ben de düştüm. <laughs> Abi.
Hüseyin abi yetiştim sana.
Arif'e bak, full orta yapıyorsun ama sen. Öyle de olmaz ki yani.
Oh,
Hayır ya, vurma bana ya.
<laughs> Aa, ben de uçtum ya.
Ben varım ben.
Senin yüzünden ben de uçtum ya.
Ben niye ölmüyorum? Beni öldürdü.
Ha?
halledeceğiz abi dur.
Hayır, hayır.
Halledecek.
Aslında bak zor değil burası da, böyle bir gıcık bir şey var. Ya atma o flash'ı.
Ay kırım.
Kim attı flash'ı?
Ya hayır, atmayın şunu.
Göremiyorum, göremiyorum. Kör oldum.
Hayır.
Kör oldum.
Hayır vurma.
Hüseyin abi beni blokladın ya.
Aha geçtim valla.
Ya hayır hayır hayır.
Herhalde ben varım değil mi şu an önde? Aha bunlar ölüyor arkada. <laughs> Bugün biraz fazla girdik. 6 kişiyiz arkadaşlar. Her gün sayı artıyor ya da azalıyor.
Aa.
Hop.
Abi geçemedim şuraya bir ya.
Abi beni blokluyorlar ya.
Ah, ben bayağı gittim acı. Artık bu saatten sonra herhalde vermem diye düşünüyorum.
Bir geçemedik burayı ya.
Ağzını
Ah.
güzel.
Bu yer çok sinir bozucu ya.
Ya beni nereden vurdun be?
Ah. Ne yapıyorlar? Geliyorlar mı? Dur bakayım. Neredesiniz?
Daha geçemedik burayı ya.
Şu an zıplıyorum abi.
Aha, o nasıl?
Oha oğlum siz neredesiniz öyle? Oraya gider mi bu? Allah Allah. Dur şöyle yapalım.
Ne şükür, ne şükür, ne şükür geçtim, ne şükür.
Heh.
Amin abi.
I need a weapon.
Oraya tutunmuyormuş ya.
Of.
<laughs> O yuvarlak yeri tutunmuyor.
Buraya kimse satıyor ya abi. Gideydik ya buradan.
Nereye siz attılar?
Önüme attılar ya.
<laughs> Ben attım onu. Çok güzel atmış oldu. <laughs> Bak düşün.
Abi.
Görmüyorum hiçbir şey.
<laughs> Aa, bakayım iyi geçtin.
<laughs>
Yapıyorsun bu sporu. İyi geçtin.
Abi bu ne ya?
<laughs> Mehmet abi sen ne yapıyorsun ya? <laughs>
Abi tepeye çıktım, tepede öldüm.
Dedi sen ne anlatıyorsun dedi.
Ay.
Abi sis bitmiyor da ya. Allah ha bitti.
<laughs>
Hayır.
Aa biri kaç kişiyiz? Ha ölüyorsunuz değil mi? Tamam. Bakayım Poyraz. Poyraz sen neredesin?
Abi gelmeye çalışıyorum. Ben çok aşağıdayım ya.
Aa düşmüş yine. Ne yapıyoruz abi? Şöyle yine hop. Hacım bu parkurda beni geçemiyorsunuz artık ya. Bu 2'de 2 oldu yani. Hadi bakalım.
Üçüncü olmuşum yine ha.
Oo, ikinci olmuşum. Ben ikinci olmuşum.
Ben birinci olmuşum. Poyraz, Arif sonuncu mu? Yo. Poyraz sonuncu. <laughs> Normalde puana göre. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.